Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buz tuzağı oynuyoruz. Yani siz canlı yayını başlatmadan önce biraz yaptık.
Canlı yayın mı?
Ay videoyu.
Deniz canlı yayın ağzına mı yuva yaptı acaba?
Yok. Videoyu.
Video ağzına mı yoksa yuva yaptı? He.
Yok, sen iyi takıyorsun, ben yapamıyorum. Sen takacak. Şurası da tamam.
Temel alanları takmak senin özünde galiba.
Bir de atımız var. Neden penguen yerine at koymuşlar?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Resim yerine bakın arkadaşlar. Penguen.
Penguen.
Durun, nerede orası?
Dur arkadaşlar.
Normalde burada at gösteriyor ama arkadaşlar at gösteriyor. Ama arkadaşlar internetten satın alırken Deniz'e penguen olarak göstermişler değil mi Deniz?
Evet. İnternetten satın almadık aslında.
Nereden satın aldınız? Kutu oyunu olarak mı aldınız?
Bir yerden görmüştük ama sonra o penguen olarak göstermişti bize. Ama sonra penguen çıkmadı, at çıktı. Bence çok saçma bir şey yapmışlar. Bir tane blok lazım.
Deniz al tak.
Şöyle takalım. Evet, tak.
Vur vur vur, şaplak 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 lazım buna biraz.
Tamam.
Dur dur şaplak. Tamam yeterli.
Şimdi atımızı en ortaya koyuyoruz.
Atımız o.
Bir yere düşüreceğiz ama at düşerse yanarız.
Deniz. Deniz. Al. Deniz şuraya geçsene. Arkadaşlar şöyle oynayacağız.
Evet. Siz görün diyebilirim.
İlk sen başla.
Ay yanlış, bir daha yapacağım Yıldıray. Dur.
Neden?
Bir vuruşluk yapabiliyoruz. Oyunda ay.
Deniz ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Şaplak zamanı. De.
Tamam. Şimdi atımızı yine koyalım. Ortaya bir vuruşluk yapabiliyoruz. Ay yanlış yere buldum. Bir tane blok çıktı arkada.
Deniz bir tane vuruştuk şöyle lak diye bir tane vurmana gerek yok.
Öyle vuruyor oyunun kuralı. Şimdi atı düşürmemeye çalışacağız.
Olsun. Bitir işini. Nereye kırsam? Şurası temel. Burası kırarsak kötü olur. Bak burası iyi. Bak şimdi şuraya kırarsak gidecek at. Onu biliyorum.
Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli bir oyun yapmışlar.
Kır. Deniz şu anda bir temel yeri kırarsan şu anda at gidiyor.
Kır. Ha, doğru. Dur bunu kıramam. Bunu kırarım. Oo! Deniz artık git. Oha gitmedi.
Oha arkadaşlar ne yaptık biz?
Dur. Dur buraya kırarsam yıkılır. Aa! Oley arkadaşlar ben kazandım. Bakın şöyle bir sağ işaret çıktı.
Yıldıray kırma, tamam tamam. Koltuğun altına kaçtı bir tane arkadaşlar.
Ben alırım.
Yıldıray'ı almaya gidiyor.
Uy. <laughs>
Şimdi de yeniden oynayacağız.
Arkadaşlar eğlenceli bir oyun. Bir kere de Monopoly oynarız. Ay. Altımda kaldı.
Yani
Yerleştir yerleştir yerleştir. Yeni Monopoly oyununu birlikte oynayalım mı Deniz? Sen tanıtmışsındır herhalde. Videoların birinde görmüştüm.
yok. Tanıtma dedim. O Monopoly oyununu biliyorsunuz. Ben kendim kafama göre bir oyun oynamıştım. Orada.
Şimdi birlikte onun
Gerçeğini oynayacağız.
bugün oynarız herhalde. Ama diğer videoda. Veya bu videoda, tam bu videoda olsun o da ya. Ne olacak ki sanki bu videoda zararı var. Değil mi arkadaşlar? Sanki her bir gün 10 tane video çekiyoruz. Arkadaşlar bugün tam 2 video çektik. Haberiniz bulunsun.
Bu da ikinci saat hatta.
Yeri bir dakika önce diyordur veya az önce diyordur. Kesinlikle şu anda video tamamen yayınlandıysa az önce diyordur. Az önce yayınlandı. Deniz ben şaplak başı. Şuraya koy. O zaman şurada. Şuraya koy.
Burası da temel.
Şuraya koy. Şuraya koy. Şu üçü de zaten temel Deniz. Deniz sonuncu turumuz olsun mu bu?
Evet.
Veya son bir tane daha oynayalım bundan sonra. Sonuncusunda değişik türden oynayalım. Bir karakter seç. Sadece bir.
İlk önce seçelim mi?
Seç, sadece bir tane seç.
At seçemiyoruz. Değişik türden bizim yarattığımız oyun bu arada bu.
Arkadaşlar siz biraz beklersiniz öyle. Özür dileriz ama.
Ben geldim. Bebek seçtim bir tane.
Karakterini bulduysan göster. Hani?
Bebek.
Tamam. Ben bulacağım şimdi.
Bu da yedek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben alıyorum.
Bu da yedek arkadaşlar. Bunu da
Deniz atı koyup sen başlayabilirsin ha oyun.
yok, seni bekleyeceğim.
Deniz benim bulmam biraz uzun sürebilir. Bu yüzden diyorum da.
İlk önce bu da çok
Lan yanlış şey almış.
şeyleri al.
Arkadaşlar benimki de katil balina oyuncağı. Bakın gösteriyorum.
Normalde katil değil.
Bakın şöyle ağzı açılıyor. Buraya su dolduruyorsun. Şuraya basıp şurada minnacık bir delik var arkadaşlar. Sizin göremeyeceğiniz. Görüyorsunuz aslında arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü şuraya arkadaşlar? Burası. Şuradan su dolduruluyor.
Yıldıraycığım gel oyunumuzu oynayalım.
Hı hı. Bu, arkadaşlar bunları daha diğer sonuncu oyunda oynayacağız.
Evet, o da sürpriz.
Gel Deniz şuralara koy. Arkadaşlar şöyle köşelerde alanlar, kareler var. Oraya koyuyoruz. Deniz şunu tam ortaya koysaydın ya. Hadi başla. Bu sefer ben başlıyorum. Niye öyle lak diye.
Bebek düştü.
Lak.
Böyle düşmek değil bu arada arkadaşlar. Yoruldum.
Deniz hayır gitti. Deniz her türlü gittin ki. Deniz gitti arkadaşlar. Uy. <laughs>
Zaten gideceğim belliydi.
Arkadaşlar iyi oynamak buna denir. <laughs> Deniz karakterlerini hazırla.
Karakterim orada kaldı. Senin orada.
Deniz. Al beyaz kutucukları sana veriyorum.
Beyazları ben, diğerlerini sen.
Deniz tam 5 tane alan oluşturabiliyorsun Deniz. Tam 5 tane.
Onlar düz mü olacak?
Böyle olacak.
Ben de bir tane temel neresi? Temel.
Temel kaptım.
1,
Bir temel alanı kaptım. Dur. Ben ortaya kapmayacağım. Ben buraya kapacağım.
2,
Ben 3 tane koydum. Deniz bak. Birbirimize bağlantılı yapalım bak.
2,
Birbirimize bağlantılı yapalım.
3,
1, 2, 3, 4. Deniz birbirimize bağlantılı yapalım bence.
3,
Ben ikisini de senin yanına koyacağım Deniz. İki tanesini. Neden biliyor musun?
4, beşincisi değil.
1, 2, dur. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam ben bitirmişim. Ben seni bekliyorum.
Ben de şu.
Dur. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam koy. Deniz ben senin yanlarına koydum biraz. 1, 2, 3, 4. 5'in 1, 2, 3, 4. Şuradaydı kesin diğeri de.
Hazır olun.
Deniz şunu sen şuraya koymuş muydun?
Hı.
Tamam. Deniz
Temel geliyor temel.
birlik.
Deniz beyazlar daha güçlü galiba. Bir dur sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne arıyor altıncı lan?
Nerede?
Şunu mu? Şunu kır Deniz.
Tamam.
Şunu yok edelim. Altıncı nasıl çıkıyor anlamıyorum arkadaşlar. Aklım almıyor. 1, 2. Dur Deniz, ellerini çek. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Ben de maviler kaldı ama mavileri de güzel. İyi.
Deniz, ben kendi alanımı iyice dizdim. Ben kendi alanımı iyice dizdim Deniz.
Rastgele bir şekil yap. İyi.
Deniz karakterini eline al yavaşça. Deniz sonuncusunda al. Sen de miymiş? Son bir kez sayıyoruz Deniz kendilerinkini içinden. 1, 2, 3, 4, 5 tamam. Arkadaşlar şimdi buralar şöyle delik oldu. Maviler benim. Beyazlar Deniz'in. Deniz gel ortaya. Bakın Deniz'in. Maviler benim. Beyazlar. Dur beyazın içine sokayım. Beyazlar Deniz'in.
Mesela bakın şöyle yapacağız.
Ha, böyle içine sokacağız. Arkadaşlar.
Atı da ortaya koyacağız.
Arkadaşlar Deniz arkadaşların daha iyi görmesi için şöyle bir şey yapsak mı?
Arkadaşlarımız görür mü ki?
Dur. Şöyle koyalım. Deniz azıcık aşağı doğru. Deniz koltuğa getir. Deniz oyuncağı koltuğa getir. Tamam arkadaşlar, siz daha iyi görmeniz için böyle yapmak istedim. Bakın daha iyi oldu bence şahsen şu anda.
Çekicini al.
Ver. Arkadaşlar Deniz başlangıç noktasına karakterini koy istediğin bir yere.
Heh.
Tamam. Arkadaşlar ben buradayım. Bakın kafasına vuruyorum şu anda.
Ben de buradayım.
Deniz'inki de burada. Deniz hadi.
Yok yok.
Bak ben kırmıştım daha önceden, sen de sıra. Arkadaşlar bu noktaları kırmak yok ha. Buzların girdiği noktaları.
Ama o kendi kırılırsa ben bilmiyorum.
Evet.
Atı da düşüren yine kaybediyor.
Şuraya kırarsam fena bir yere gidecekmiş gibi hissediyorum.
Şuraya aldım bebeğimi.
Ben de buraya aldım. Dur dur şuraya aldım. Tamam şimdi kır. Stratejiyle oynamamız lazım. Dur orası olmaz.
O ayıldı.
Deniz eğri olduğu için.
Öyle.
Eğri olduğu için yoksa olmaz.
Arkadaşlar saymıyoruz.
Ben
Şurasıydı Yıldıray.
ne?
Şurası at vardı.
Orta burası mıydı? Ben kendimkini şuraya aldım. Senin yanına.
Ben de şuraya.
Hadi kır. Benim olduğum yer gidiyormuş. Deniz bu sefer ben gidecekmiş gibi hissediyorum. <laughs>
What?
Deniz bence biraz daha gidelim. Böyle iyi olur. Deniz ben yenilmek istemiyorum. O yüzden buraya kırıyorum. Yenilmek istiyorsan oraya kırıyorsun. Hayır ya, gittim ben. Deniz güle güle de Yıldıray'a.
Ben şuraya aldım bebeğimi.
Deniz bizimkiler hayatta kaldı ama ben yenildim. Deniz iki kez yenildi, ben bir kez yenildim. Deniz sen Monopoly'yi getire dur. Ben size şuraya toplaya durayım.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde.
Sonraki bölümde. Deniz şimdi yapalım ya. Daha iyi olmaz mı?
Yıldıraycığım süre yoktu arkadaşlar. Neyse. Bay bay. Sonraki bölüme hemen çekeceğiz.